Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Bugün bir ufak dikiş tadilatıyla beraberiz. Benim bir trench coat'um vardı ve iç kısmında bir lastik kısmı oluşturulmuş dikişi vardı. Hazır zaten yapılmış, alınmış bir ürün. Onu genişletmek istedim. Açıkçası bu lastik kısmı pek hoşuma gitmiyor. Yani bu tip şeylerle daha bol kesim giymeyi tercih ediyorum. Ee, ve e, şimdi onu sökmeye çalışacağım. Şimdi böyle kumaşı dikili olan lastikler varsa e, kumaşı da zedelemeden sadece üzerindekileri e, ince uçlu bir makasla, nakış makasıyla açabilirsiniz. Kumaşın inceliğine göre de dikkat ederseniz eğer e, rahatlıkla sökülebildiğini görürsünüz. Genelde trench coatların kumaşları da